Turşu zamanı geldi. En sevdiğim zaman sonbahar, böyle kışlık hazırlık. Bayılıyorum bu hazırlıklara gerçekten. Pazardan 4 kilo kornişon turşulu aldım. Sarımsak aldım. Sarımsak ayıklamayı sevmiyorsanız dondurulmuş hazır sarımsaklar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Hiçbir lezzet farkı olmayacaktır. Bu tarifi 1 litrelik kavanozlara göre veriyorum. Bilgilerinize sunarım. Tarif tamamen 1 litrelik kavanoza yöneliktir. Ben kornişonların her iki tarafını da böyle silme şekilde kesiyorum. Böyle kesiyorum deyince sanki böyle derinden alıyormuş gibi gözüküyor ama kesinlikle öyle değil. Silme. Bazıları evet biliyorum sadece bir tarafını alıyor ya da almayan oluyor. Mesela ucunu sadece o ucundaki püskülü koparıp bırakan da oluyor. Tercih tamamen size kalmış. 1 litrelik kavanozu bastıra bastıra tamamen sıfıra sıfır dolduruyoruz. En üstüne de böyle 3-4 tane sarımsak atıyorum. Sonrasında 1,5 yemek kaşığı iri tuz atıyoruz. Bu turşu tuzu diye geçiyor da olabilir. Genellikle üzerinde hep iri tuz yazıyor. Onu da attıktan sonra 4-5 parmak üzüm sirkesi koyuyoruz. Sirkenin bence markası fark etmez. Hangi markayı tercih etmek isterseniz size kalmış. Bu arada tabii kavanozu sallamayı unutmayın. İyice yerleştiriyorum. Üzerine kaynamış su koyuyoruz. Burası çok önemli. Kaynamış su mutlaka şart. Eğer ılık su koyarsanız olmaz. Çünkü kavanozu o kaynamış suyun sıcaklığıyla sıkıca kapatıyoruz. 3 geri 1 ileri tekniğiyle kapattıktan sonra ters çevirip bir gün bekletiyoruz.
10-15 gün içerisinde turşunuz hazır. Afiyet bal şeker olsun.